Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diğer videomda da olduğu gibi buradaki efsanevi e, star hediyesini star hediyesine gelmiştik, yani efsaneviyi. Ve şöyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. Bir dakika.
Oh yeah, turning up the boom
Profili düzenlemiştik de arkadaşlar. Bir... Evet, devam ediyoruz. Ee, hemen açmayacağım. İki maç atacağım Brock'la. Yani çok kısa bir videosu videoda olmasını istemiyorum ayrıca. Hani inşallah bugün karakter çıkartırız o efsaneviden. <laughs> Efsane. Ama bak ben bundan eminim arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Efsanevi ve karakter çıkmayacak diyorum ben. Öyle diyorsam hiç çıkmaz. Zaten çıkmayacak. Yani şöyle bir şey oldu. Hemen şimdi şey çıktı da hemen şöyle bir maç atalım. Hemen son bir maç. Oba! Oğlum adam ay savaşçısı Janet almış. Bir de bu gizemli kostüm almış. Bir de hiper şarj kostümü birisi var. Ben hiper şarj kostümü çıkartamadım ne bu? Hadi baz alırsın onları. Ay kral. Kral bak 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 bak. Adamın ismi ne söyleyeyim mi? Fenkopat. Yani Fenko çok iyi oynuyor, psikopat yani. Allah! Oo. Şu ben de bir de çok vuruyor, keskin nişancı. Arkadaşlar yani o yüzden yani sıkıntı biraz. Pasını ver, pasını ver. Ananı sıçtık. Sıçtık ha. Hemen aldım topu. Şöyle fenge. Ay. Ay. Baz ve baz attı. Kırmızı Godzilla baz. Şuradan. Şuradan salladım bunu da. Viu. Kazandık. Son maç. Sonra efsanevi atacağız. Yıldız oyuncu olmuşum. Aa, buradan da şey gümüş bir olmama az kalmış. Aa, bir dakika. Aa bak burası çok iyi böyle arka plan çok iyi. Aa, devam. Son maç buradan da yıldız oyuncu. Burada da yıldız oyuncu olmak istiyorum. Arkadaşlar yıldız oyuncu olalım.
Mister Bat wants to play.
Oo. Neyse canımızı sıkmak yok. Bu videonun konusu zaten efsanevi star hediyesi. Ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Al hayra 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 hayra. Ah be hayra senin ananı. Oo, oo, oha. Ha şimdi bir de gol yiyek, gol yiyek tamam. Ama şimdi proluk baba pro. Baba pro Utku. Ha, asıl sensin o. Sanki kendi çok iyi oynuyor. Bize dislike atıyor. Ve gol attı. Bir vuruşluk can. Bunlar maçı çevirecek oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Adamlar resmen neredeyse hepsi tank gibi oynuyor. Zaten bir tanesi tank değil. Dynamike. Dynamike tank değil, doğru geldim. Yedik. Yedik. Ay, helal hayra. Kaleci hayra. Şöyle cam bastım. Cam bastım. Dalayım. Go! Aa! <laughs> Ağlayacağım ya. Yemin ağlayacağım ya. Attım topu. Şöyle. Aldık kesin. Kesin aldık. Kesin aldık. Attım. Vurdu gol. Asıl olaya geldik. Asıl olaya geldik. Bir dakika. Arkadaşlar Bismillah bastım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karakter çıkar. Amin. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ne çıktı bana? Arkadaşlar ne çıktı? Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Ar- arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar ne çıktı bana? Arkadaşlar şaka mı bu? Harbi şaka mı?
Viking Bull çıktı. Bu herhalde şaka.
Ooh, you got destroyed.
Neyse hemen en sevdiğim savaşçı.
That'll teach you.
Ama yani. Arkadaşlar. O skin bile çok iyi. Ben bunu şey çıkacağını hiç düşünmemiştim. Şimdi bu hangi şeyden? Ay buradan değildi, bir dakika. Hangi temadan bu? Yok buradan da değil. Arkadaşlar neredeydi? Bir dakika, biliyorum biliyorum. Bu zamanın zamanın kumları da değil. Ben beyinsiz gibi niye bakmıyorum? Ben beyinsiz gibi. Kuzey Destanı. Onu da bulabilsem. Ha, siz görüyor olabilirsiniz de. Benim göz gözümde sorun da yok. Arkadaşlar bulamıyorum Allah Allah. Heh, buldum. Bak, buradaki bütün kostümler çok iyi. Bak bak bak.
Rocket field awesomeness.
Ha, bunun renk seçeneği o What?
Don't mess with the bull. Yo, I'm in charge.
Bunun da özel kaplaması var. Bu ne ya?
Angry Bull.
Ama şu an gerçekten inanamıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bununla bir savaş atarım bir tek hesaplaşma. Yani ben onu ben çıkacağını hiç düşünmedim yani hiç. Bir, en azından bir karakter bekliyordum. Bismillah tuttu. Gerçekten çok şaşırdım ya. Böyle efektleri falan çok güzel olan bir kostüm bu da. Ben şunu kelle aldık bir tane. Ben şöyle bunu da alak. Alak hemen kaç Utku. Öf öf hareketlere bak Utku dermişim ama öldük. O kardan kaçma çok iyiydi.
Yo, I'm in charge.
Güzel, çok güzel kostüm. Süper Ender olmasına rağmen. Şimdi benim kaç tane Süper Ender kostümüm oldu? on tane oldu.
Oğlum, arkadaşlar bak şöyle bir saçmalık var. Bu yirmi dokuz taş bir de ee, bin mücevher, bunun e, şey olması gerekiyor. Süper ender kostüm olması gerekiyor. Ama onun diğeri nerede? Onun bir tane şeyi de var, şeyi de var ya, mavisi olan, o bende var. Nerede o? Bir dakika, bulamadım şimdi. Hemen Barley'e gireyim de şuradan.
I'm ready to serve.
Ama bu bunun şeyi yok ki. Bir dakika.
Bottoms up. Ready for another?
Bir dakika, bunun özel sesleri varmış, bir deneyeyim. He, o ateş sesiydi galiba hatırlıyorsam. Bir tane ateş. Bak. Ay
This one's on the house.
da Barley'e yeni hiper şarj geldi. Ben zaten hiper şarjları denediğim bir tane video yapmıştım. Hiper şarj. Yani arkadaşlar bu videonun yani iki üç dakikalık olması gerekirken neredeyse on bir dakika olacak. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.